Merhaba sevgili satranç severler. Size Karabük'ten Efe Satranç Merkezi'nden iyi pazarlar diliyorum. Burada kamptayım biliyorsunuz. Güzel bir kamp geçiriyoruz. Evren Furkan ve Egemen arkadaşımızın kurduğu, genç arkadaşlarımızın, satranç sevdası arkadaşlarımızın kurduğu bir satranç merkezi. Çok da güzel çalışıyorlar, güzel başarılar alıyorlar. Daha yeni olmalarına rağmen. Bu arada size pratikte çekim istiyorum. Evet, istekleriniz de vardı. O isteklerinizi de karşılayacak şekilde bir pratik ders daha çekelim. Şimdi burada bir dragon oynayalım. Dragon oynamamı isteyenler vardı. Eğer tabi rakip izin verirse. Fil B5 şah çekebilir çünkü. C3 oynayabilir ama D4 oynadı, güzel. Alalım. Dragon varyantı riskli ve tehlikeli bir varyant her iki taraf açısından derken rakibimiz neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Fil C4 çok kötü bir hamle. Tabii ki E5 sürüp piyonu koruyabilirdik fakat burada E5 sürdüğümüzde C3 oynadıktan sonra D6 piyonum geri kalıyor ve D5 karesi zayıflıyordu. O yüzden düşünmedik hiçbir zaman bu konumda. Şimdi D4'ü almak istiyor. E4'ü bırakıyor. Burada C3 alıp devam edebilirim. Biraz <coughs> Mora Gambit'e benzedi. E4'ü alıp devam edebilirim. E4'ü alış da burada olabilir. Bir de sakin bir şekilde E6'lı oynayabilirim. Şimdi E4'ü almak istiyorum bir sonraki hamle. D4'ü aldığımda E4 ile ilgilenmek zorunda. Vezir D4 alabilir o yüzden. At C6'ya vezir E3 oynayabilir. Evet, burada E4'ü aldığında D5 sürerse sorun yok. Çünkü D5'e vezir A5 şah çekmeyi planlıyorum. At C3 alalım. Madem rakibimiz taş veriyor biz de alalım. D5 de sürelim. Olası D5 sürüşlerini engellemiş olalım. Şu an bir piyon önde oynuyoruz. Rahat bir konum bizim için. Ben at C6 gelmek istiyorum. At E5 oturmasın diye. Fakat at C6'ya fil A4 oynayıp fil C6 alıp at E5 ve özellikle C5 karesini fil E3 oynayarak ele geçirmek isteyebilir. Ki kötü değil bu. Yine at C6. Şimdi at A5 C4 karesinde fil D7 fil B5 C4 karesi için mücadele edeceğim. Ya da B6 fil A6 at A5 C4 karesini ele geçireceğim. At E5 oynatmıyorum. B6'mızı sürelim. A5'i de keselim. Gördüğünüz gibi siyahlar çok rahat bir konum elde etti. Beyaz bir piyon feda etti. Gereksiz bir fedaydı. Fil C4 mantıklı bir hamle değildi. Biz de bu piyonu aldık ve keyfimiz yerinde oynuyoruz. Kalemizde C8'e geldik mi at A5'e hazırız artık.
Belki fil F6 da oynayabiliriz. Fil F6, G6. Çünkü fil C2, vezir D3 tarzı şeyler oynayabilir. Onu da engellemiş oluyoruz. Burada taş değişmek benim her zaman işime geliyor. Piyon önde olan tarafım. Fil D6 oynayabilirim. Bu da başka bir seçeneğim. Fil G5 oynarsa vezir D7 gelebilirim. Fil G5'e. At A5 oynayabilirim. B3 filini istiyorum. C3 piyonunu istiyorum. Bu daha etkili benim için. At A5. Hem C3 piyonunu istiyorum. Hem de B3 filini istiyorum. Fil C2 çekerse kale çarpı C3. 2 piyon öne geçiyoruz. Bakalım ne oynayacak. C3'ü koruması lazım normalde. C3'ü koruduğu takdirde B3'ü alıyorum. Hem bir piyon öndeyim hem fil çiftine sahibim. Yani keyfimiz yerinde, rahat bir konum elde ediyoruz. Materyal üstünlüğümüz var, konumsal üstünlüğümüz var. Muhtemelen kazanacağımız bir maç olacak. Evet, vezir D2 oynadı. B3'ü alalım. Burada kale C4 oynayıp vezir D7 ile A4'e basabilirim. A5 oynarsa B çarpı A5 alacağım. Kale C4, at E5 oynarsa da kale A4 almayı planlıyorum. Kaleme başka baskı olmuyor orada. Kale C4 gelelim biz. Belki at E5'ten sonra kale E3, kale G3 bir atak yapabilir ama fil F6 yeterli defansı gösteriyor. O yüzden bir sorun yok. Fil F6 oynayabilirim. Kale A1 oynayabilir. A5. Alalım basitçe. Kale B8 oynarsa vezir B8 bile yapabilirim. A4. Kale B8'e kale C8 oynayacağım çünkü. A piyonum A3'e kadar ilerleyecek. E7 filim destekliyor. Sonuçta geçer piyon desteklendiği takdirde ilerlemeli. Temel kural budur. Çünkü rakip taşı kısıtlar. Yani beyaz A3'e kadar gelen piyonla ilgilenmek zorunda. Mesela D2'deki vezir A2'yi tutmak zorunda. Veziri pasifleşiyor. Veya kale birinci yatayda kalacak. Kale pasifleşiyor A piyonunu tutmak için. Benim için bir avantaj. Hatta fil C4'ten sonra A2'ye kadar sürebiliyorum.
Burada tabii kale C8, vezir C8, kale B8'e vezir C6, vezir C4 tarzı hamleler yeterli. Ama vezir B8 de oynayabiliyorum. A3'ümüzü de sürelim. Şimdi fil C4 oynamak istiyorum. Hatta burada kale B8 dahi oynayabilirim arkadaşlar. Kale B8 de ilginç bir hamle. Yani şöyle kale B8 ilginç bir hamle diyorum. Kale B8, kale B8'e vezir B8. Güzel bir hamleye. Çünkü fil C4 istiyorum. Kale B2 A2 veya fil C4 A2 kale B1 istiyorum. Engelleyemiyor. Gördüğünüz gibi geçer piyon desteklendiği sürece ilerlemeli dedim. A2'deki vezir pasifleşti geçer piyonu durdurmak için ki en kötü bloke taşı vezirdir. Evet, fil C4'ümü kesiyor şu an. Mesela vezir A5 oynayabilirim. C3 piyonuna baskı yapıyorum vezir A5 ile. A3'ü destekliyorum. Kale B8 alabilirim. Boşta kalesi var. Yani burada mesela boştaki taşı almak evet mantıklı. Aslında oyunlarımda genelde böyle motif göstermeye çalışıyorum size yararlı olsun diye. Ama buradaki boştakini alalım. Madem veriyor. Hani vezir A5 oynayıp devam edebilirdim. Mücadele olsun, motif gösterebileyim diye ama rakip eğer veriyorsa kabul etmek gerekir fedayı. At G6 oynarsa, at G6 oynarsa size bir motif gösterebilirim. At G6'ya. At G6 oynarsa vezir çarpı F4 alacağım. At çarpı F4'e fil C4. Veziri kaçtığında A2, sonra kale B8, kale B1 fikrim var. O motifi göstermek istiyordum zaten biraz önce de. Hani vezir B8 alabilirim demiştim kale B8'den sonra. Aynısını yapabiliriz. Vezir F4 almak istiyorum ama at E7 alacak. O yüzden vezir B7 oynayalım derken terk etti. Bir tane maç yeterli. Ben birazdan tekrar arkadaşlar derse başlayacağım. Efe Satranç Merkezi'nde Karabük'ten sevgiler, selamlar hepinize. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.